Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Jungle'da Shaco oynuyoruz. Karşımızda Diana var. Elomuz Zümrüt dört, Zümrüt üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Şu mavinin canını dört yüze indirdikten sonra temiz bir şekilde Diana'nın ormanına doğru koşacağım. Bulursak orada Diana'yı, bulamazsak ormanını döneceğiz. Hemen şöyle Q'la atlayayım. Şuraya da totemimi atayım. Ondan sonra kameramı ortaya çevireyim. Orta koridorda Malphite ile Mansur bizlere eşlik ediyor. Selamlar Mansur.
Selam millet.
Mansur'la birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyoruz. Diana'yı hala bekliyorum. Gelmedi. Nerede acaba? Nerede acaba diyorum. Umarım yakın bir zamanda o da buraya yaklaşır. Mansur'dan rica etmiştim bir otuzda benim kırmızıya bir totem atmasını. Ancak orayı ıskalamış olacak. <laughs> Mansur'a da buradan bir...
Kanka yok, Blitzcrank geçirmedi beni.
<laughs> Mansur'a da bir sistem etmiş olayım.
Blitzcrank beni geçirmedi. Yok.
Ondan sonra geçirmedi mi?
Blitzcrank geçirmedi kanka, yoksa atardım.
Tuttu mu?
Aklımdaydı.
Tamam. Ee, bu arada döndü galiba. Çünkü gelmedi buraya.
Hmm.
Tamam. Sorun yok. Mansur. Setle aran nasıl?
Hiçbir şey yapamıyor. Dayak yiyor sadece.
Tamam.
Helal. Kanka itelim mi burayı?
Hoppa diyelim.
Manam bitti.
Tamam, tamam. Mans Mansur'a biraz yardım edelim. Ondan sonra yardım ederken de ama Mansur'un minyonlarını çalmamaya özen göstereceğiz, tamam mı?
Al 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 kanka. Ne ne?
<laughs> İki tanesini ayıkladım vallahi.
Helal.
Dostum alt koridorda kötü haberler var. Ben oraya doğru koşsam acaba bir kill çıkar mı diye bakıyorum. Şöyle hafiften hafiften geliyorum.
Kanka bot lane ya mesela. Bot lane'in harfi.
Şöyle yavaşça. Aha Mansur, Diana, Diana.
Kanka base'e bas dedim ben.
Tamam peki. O zaman ben de şöyle tat.
T P atayım.
Yok yok yok.
Diyeceğim mi botun?
Yok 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 yok. Atma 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 atma. Ben ben burada bir burayı bir karıştıracağım.
Helal.
Ay, ay, ay. Dört dört dört. Dört yapar bana. <laughs> Tamam ben çıktım. Ee, durumumuz fena değil, iyi. Burada yana ile iyi bir iş başardık. Tamam. Ee, alışveriş yapalım. Jungle'ımıza dönelim. Aksiyonlu kısımlarda kayda devam. Evet şöyle alt koridora geldim. Şuradan başladık. Hemen bir blitz'i aradan, aradan bir çıkartalım. Ondan sonra Jhin'e, Jhin'e devam. Jhin'e devam. Jhin'e devam. Haydi dostlar. Haydi dostlar vurun bir tane. Ezreal yok mu bir damage'in? Yana bir kalkan. Neyse idare ettik. Hadi bakalım devam. Mid'e doğru geliyorum.
Tamam.
Mansur'un burada biraz darlandığını gördüm.
Helal.
<laughs> Mansur darlanıyor muydun, darlanmıyor muydun? Acaba ben uydurdum mu biraz? Dostlar.
Yok kanka iş.
Ee, aha Mansur. Mansur burada mısın? Var mı bana bir şeyin?
Kanka geliyorum.
Öldü öldü. Öldü öldü gelme.
Anne sesteyim bak.
Öldü öldü. <laughs> Tamam hadi gel bakalım.
Helal helal. Erik yiyeyim. Anne sesteyim.
Diana'yı da, Diana'yı da burada böcekleri öldürürken yakaladık. Ee, fena değil durumumuz. Dakika altıda otuz farmımız, altı bir ikide skorumuz var. Burayı da tamamladık. Ben şöyle mavime doğru gideyim. Level altı olunca da ejderi keseriz. Ancak dostlar şöyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Nedense bu eloda gelen bütün kayleler, karşı takımda olsun bizim takımda olsun, erken oyunda çok zorlanıyorlar. Acaba neden kaynaklanıyor tam emin değilim ancak bunun bir çaresi, bir yolu olmalı. Kayle'ye gitsem acaba bir şey yapabilir miyim diyeceğim ama yok. Ee, kaybeden lane'e gank atmak çok olumlu olmuyor. Özellikle karşıda Aatrox gibi şampiyon varken bir demir çıkarabileceğimizi sanmıyorum diyeyim.
Aatrox.
Ben şöyle Mansur'a doğru yavaştan geleyim. Mansur'un ultisi yok ancak Zed bir hata yaparsa onu değerlendirebiliriz. Mansur bir adım geri attı. Acuk yaklaşsın gariban. Göl, göl, tamam geldim.
Kanka W'su var. Benim ulti yok. W'sunu attı.
Gölgeye attıysa geldim.
Helal helal.
Evet. <laughs> Hadi bakalım, bütün killleri alıyoruz ama sonumuz ne olacak? Ben de merak ediyorum açıkçası. Şöyle şuraya doğru ineyim. Buraya bir totem atacağım. Önce bu yengeci keseceğim. Sonra şu eriği yiyip ejdere başlayacağım.
Ultim geldi.
Tamam. E, ejderde kullanalım Mansur. Hadi bakalım. Evet, Mansur'la Ejder'e başladık. Bot lane'e bir gank attık bu arada. Tam o sırada kayıtta mıydık değil miydik emin değilim. Ancak galiba kaçırdık. Hızlıca şuradan Ejder'i alalım. Ondan sonra ben şöyle alt jungle'ımı bir döneyim. Ee, sonra tekrar aksiyonlu kısımlarda kayda devam ederiz. Hadi bakalım. Evet, alt koridorda bir aksiyon var. Ben de oraya doğru koşuyorum. Belki bir şey olur diye. Zed ultisini yanlış yere attı. Ben de daldım ancak... Hmm, Zed döner misin gölgene? Yana bırakmam seni. Tamam. Yana'yı da buradan çıkardık. Misyonumuz tamamlandı. Ezreal'ı maalesef kurtaramadık. Ancak eğer olur da ısrar ederlerse ben buraya bir hamle yaparım dostlar. Şöyle geleyim, şöyle geleyim, şöyle geleyim. Ah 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 o heal yok mu? Ah o heal. Evet, Blitz'e bir sataşabilir miyiz? Blitz biraz yavaşlar mısın dostum? Haydi klon. Haydi klon yap hareketini. Kuleye ulaşmadan. Klon çek. <laughs> Evet.
Zed'i kestim. Diğer Diana da peşimde.
Evet.
Ay hayır. Bir adım öne. Ana execute olduk. Tamam Mansur kurtarır ya.
Ha.
Sen de e, Zed'i mi aldın? Ne yaptın?
Dedi kestim. Diana geldi, kaçtım ondan da.
Tamam dostum, eline sağlık diyelim. Hadi bakalım devam.
Gel.
Evet, Mansur midde ultim var dedi. Zed gölgesini attı. Mansur ultiyi bastı. Zed'in üstüne
Dur belli etmeyeceğim. Dur dur belli etmeyecektim kanka.
belli etmeyecekti. Tam, tam planı uygulayamadık. Burayı Mansur'a bıraksak çıksak acaba?
Ha daldı.
Hoppa!
Helal.
Niye daldı acaba? Ben oradaydım. Biliyordu orada olduğumu. <laughs> Neyse neyse.
Kanka.
Mansur buraya var mı bir şeyler dostum? Buraya buraya bak bak bak.
Kanka. Ultim yok, canım az ama shutdown vermeyeyim. Geldim ama.
Mansur çok kötü yerdeyim.
Burası çok kalabalık.
Çok kötü yerdeyim. Mansur, Mansur, Mansur.
Kanka kaç.
Ya, ya, yana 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 yana. Yana yana ulti ulti yana. İşte bu işte bu işte bu.
Benim hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok.
Tamam tamam tamam. Geri geri gireceğim oraya.
Janna. T P atayım.
Evet. Mansur bak burada kim var? Mansur ona da ona dalarız ya.
Kanka gel gel.
Ay arada arada gittim. <laughs> Tamam tamam olur olur. Skorumuz on üç üç.
T P.
Dakika skor yaptık dostlar bu oyunda. on üç dakika on üç skor. Hadi bakalım sonumuz hayır olsun. Evet, alt koridora doğru iniyorum. Blitz falan da burada mı diye bakacağım.
Geliyorum, ultim var.
Mansur al al. Dostum kill al kill al kill al kill al kill al.
Aldım aldım.
Tamam. Dostum Zed şuralarda bir yerde ancak bence bir karşılık veremeyecek gibi duruyorlar. İstersen sen kuleni koruyabilirsin.
Tamam.
Yoksa Zed son plakayı da sökecektir. Biz biraz roam atınca tabi haliyle ortadaki kule hmm, düştü, düşecek. Smite'ımız dokuz yüz vuruyor. Bir tane daha auto. Burayı tamamlayalım.
Kuleyi aldı ya.
Zed e, yani normal ama istiyorsan biz de mid'i alalım. Mid'in de canı az. Ha, hatta sen almışsın bile, bu kule altında tek başına sen al, bence daha iyi olur. Ben de şurada Diana'nın jungle'ı bir yoklayayım.
Tamam.
Aha.
Ben kaçmak zorunda kaldım. Kanka bir canım falan var.
Ben de öldüm. Kuleyi de aldık ama ama maalesef burada Yana yaşarsa bence Word yaşar mı? Diana geliyor harıl harıl. Hadi Yana bir bir hortum diyecektim ancak mümkün olmadı. Yana'yı da peşimde ben yaktım. Şurada Zed'i gördüm. Lane'i ittiriyordu. Devam eder mi diye bir baktım. Ancak yok. İtmiyorsa o zaman Mansur Zed size geliyor demektir bu.
Ben şöyle hızlıca o zaman buraya iteyim. Belki bir... Oo, elinize sağlık.
Özeti kestik.
Ee, Kill Ezreal'a kalmış. Peki <laughs> tamam, sorun yok. Ben de şurayı şöylece hızlıca iteyim.
Unlucky.
Şuradan bir kule almayı denesem acaba nasıl olur diye bir fikir var aklımda ama kimseyi de göremiyorum. Hmm, biraz riskli sanki. Bir adım geri atıp biraz inceleyelim. Belki şöyle Jin biraz ileri bir adım atarsa... Hmm,
Jin.
atıyor mu? Yok.
T P var da.
Yok, geride. E, Blitz buralardaydı.
Ha B G.
Evet. Benim gözüm hala Jin'de ama.
Kanka. Ultim yirmi saniye. T P var.
Tamam dostum. Ee, en iyisi ben sana doğru geleyim diyeceğim. Aha Mansur.
Ultim on saniye. Geliyorum.
Burası karışır dostum. Bura, bura karışır. Tamam, Blitz'e, Blitz'e, Blitz'e. Çıktı mı? Çıkamaz, çıkamaz. Klon çalışıyor.
La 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 la.
<laughs> Güzel. Ee, dostum Diana tapta.
Ah.
Öldüm. Aha yana, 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 yana. <laughs> Helal olsun be yana sana.
Kanka.
Mansur da gerisini halletti. Bir kuleyi daha almaya başardık. Bir tane daha alır mıyız, alamaz mıyız emin değilim. Karşı takımda Diana ve Aatrox hayatta. Onlar da burada değil. Ezreal'la birlikte burayı hızlıca itip... Hmm, yok artık bizim dönme vaktimiz gelmiş. Biz şöyle buradan tat... Anam Blitz de geliyor şimdi. Blitz darlar filan. Biz şuradan tatlı tatlı çıkalım. Hadi bakalım. Durum da bundan ibaret. Evet, orta koridorda Mansur'u darlıyorlar. Ben de oraya yanaşıyorum. Mansur'un ultisi hazır. Mansur yakalar mıyız bir şey diyeceğim. Aa, toteme yakalandık Mansur. <laughs> Tamam, dönelim dostum.
Kanka.
Aşağıya doğru gidelim. otuz saniye ejder var. Hmm, Mansur Blitz'i yakaladı. Bakalım ne olacak. Aha, Mansur. Aatrox'tan teleport geldi.
Kanka.
Aatrox'la ilgileniyorum Mansur.
Ah be öldüm.
Eyvah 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 eyvah.
Öldüm, hepsi bana daldı.
Eyvah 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 eyvah. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu fight. Ah, Ezreal gene çekildi.
Aile.
<laughs> Hadi bakalım.
Kanka oyunda vallahi solo da yok.
O, oyun çok zorlu dostum. Hadi bakalım sonumuz hayır olsun. Mid'de bir olay bakacağız şimdi. Hmm, Mansur burada. Ma- Mansur bir şey yapalım buraya. Bir şey yapalım.
T P var, ultim var. Aa orada biri var.
Al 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 al.
Ama B G bu. Kanka hasar yok, ikimiz varız sadece.
Tamam, dönelim dönelim dönelim. Geldim Mansur.
Ben kaçarım, siz kaçın. Kaçın kanka.
Kaçmak mı? Diana'yı keseydik bari.
Ben Jin'i kestim.
Tamam. Ee, biz de arkada Yana'yla Diana'yı kestik. Zed de muhtemelen birazdan Ezreal'ı kesecek. Sence buradan bir şey çıkarabilir miyiz? Çekilme dostum, çekilme.
Yok yok, ben Ezreal miyim kanka?
Evet, tamam. Tamam. Ben de biraz vurdum. Ana. Dostum.
Kanka. Aa, öldüm ama.
Ölü, ölümüne girdim Mansur. Ölümüne girdim. Belki yana bir ka- Aha o Kayle'nin kurtarışa bak.
Kanka. Ha Kayle. Beklemediğimiz hareketler.
<laughs> Vallahi harikaydı.
Yok, beklemeyiz.
Ben acaba buradan bu kuleyi açabilir miyim diye bakıyorum. Bizim takım devam ediyor. Yana'yı biraz darladılar. Kayle'nin ultisi yok. Az önce bana at- atmıştı.
Kayle.
Neyse, kuleyi açmayı başardık. Biz buradan yavaş yavaş çıkalım. Hatta mümkünse şu kırmızıyı alıp çıkalım. Çünkü buradan bu kırmızıyı almak demek karşı takımın hiçbir elemanına kırmızı gitme. Anam tamam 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 gittim gittim. Diana kızma tamam. Bu da çok sinirli ya. <laughs>
Canım.
Tamam, bir totem daha atayım. Çift dikiş olsun. İkinci totemimi de Ejder'e attım. Hadi bakalım dönelim, alışveriş yapalım, devam.
Daha girmediler bana.
Evet, karşı takım barona başlamıştı. Ben de oraya, oraya doğru gidiyorum. Gözüm orada. Mansur gelince baronu bırakmak zorunda kaldılar. Mansur Diana'yı ultiledi. Diana'yla vedalaştık.
Hayır.
Bu da bize bir baron getirir bence dostlar. Geliyorum dedim. Geliyorum dostlar dedim. Kimse oralı olmuyor. <laughs> Tamam peki.
Kanka ben buradayım da arkayı kolluyorum.
Hadi bakalım. Barona başladık. Şöyle bir vurmaya başlayalım. Mansur'a da destekçi Mansur bak oraya da bir kutu bıraktım. Haberin olsun.
Tamam.
Ee, Smite'ım dokuz yüz vuruyor. Neden yirmi üçüncü <laughs> dakikada hala dokuz yüz vuran bir Smite'ım var dersen dostlar, pek jungle dönemedik maalesef.
Kanka.
Ama jungle item'ımız şu anda bitti.
Jungle.
Bu baronla birlikte artık bin iki yüz vuruyor Smite'ımız. Hadi bakalım. Ee, Malphite'ın ultisi yok. Dolayısıyla oynamamamız lazım. Takımım biraz geri çekilse iyi olur. Ben jungle'ımı döneyim. Ejder geliyor. Oradan devam edelim. Şöyle Ejder'den devam edelim. Mansur Diana'yı kestiği için bu bizim için rahat bir ejder olacaktır. Aatrox geliyor. Ben ultimi burada açayım. Mansur'un ultisi yok biliyorum. Benim elemanı gönderdim. Klon orada iş yapar. Klon orada iş yapar. Mansur, Mansur, Mansur. Burada bir Zed var.
Kanka.
Zed var. Zed var.
Evet. Ultim on beş.
<laughs> Tamam tamam.
on beş.
Ejder'e çalışıyorum. Smite'ımız bin iki yüz vuruyor. Güzel. Şöyle şunu alalım. Zed'e doğru ilerleyelim. Zed orada Kayle'yi darlamış derken bizim internette bir yamukluk var. İnternetimiz düzeldi. Jin'e doğru koşuyorum. Koşmuyorum. Şurayı düzelteyim.
Eyvah eyvah, internetimiz bize biraz şey yapacak gibi. Zed oradan çıkar mı merak ediyorum. Şöyle bir... Ee, yok çıkamaz. Tamam, sorun yok. Biz dönelim.
Hadi Diana oynarız.
Geleyim mi? Oynayalım mı? Ultin geldi mi? Tamam. Yaklaştım, yaklaştım.
Hepsini oynarız. Var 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 var.
Yaklaştım. İt abi. İt, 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 it. Geliyorum, geliyorum.
Tam da var.
Biraz uzağım Mansur, biraz uzağım. <laughs> Diana silindi. Buradan artık Aatrox, Jhin ne tutturursak olur Mansur.
Kanka.
Hepsi olur Mansur. Ama Blitz olmaz.
Ha öldüm.
Mansur ben... Ben, ben de ölürüm. Ben de ölürüm.
Aatrox.
Kaçın, kaçın. Jhin çok ağır vuruyor. Buraya biraz sanki ısrar mı ettik? <laughs> Hadi bakalım, sonumuz hayır olsun. Evet, şöyle midden ilerliyoruz. Orada bir savaş çıktı. Ne olacak, ne bitecek bakıyorum. Son gaz girdim. Şurada birilerine bir şeyler vursam, ondan sonra çıksam nasıl olur dedim. Z, Z gider herhalde. Z gider, orası da gider. Geriye Aatrox kaldı. Aatrox'a hiçbir şey yapamam maalesef.
Üçte üç.
Ancak Aatrox da bence bana bir şey yapamaz. Benim daha farklı planlarım var. Ben şöyle şuradan atlayayım. Aatrox orada takılırken burada bir inhibitor var. Biz inhibitor'ı alırsak işimiz görür. Aatrox oldukça kuvvetli durumda. Ona vuracak tek eleman da bence Kayle. Kayle de sıfır sekiz oynuyor.
Aa.
<laughs>
O ne?
Nazarlık dostum, nazarlık. Hadi bakalım. Evet, burada bir aksiyon başlattık. Bu, bu da tamam. Geriye bölüm sonu canavarı Aatrox kaldı. Hepimiz <laughs> Aatrox'la büyük bir mücadele halindeyiz.
Kanka.
Ben de şuradan kapatayım. Aatrox bir yavaşla bakalım diyelim. Mansur da Aatrox'u aldı.
G G.
Aa, Yana'nın vermiş olduğu, ultisinin vermiş olduğu serinlik hiçbir şeyde yok.
Canla.
Zed benim üstüme bir ulti atar. Bence. Hadi Zed at. Yok. <laughs> Mansur Zed'in peşinde.
Abi.
Mansur Zed'i darlarken biz de oyunu kapatalım. Skorlar bu şekilde. ona dört bir Malphite, sıfır sekiz K ile çok güzel oynayan bir Yana'mız var. otuz asisti var. on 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 Ezreal'ımız, yirmi sekizde de bir Shaco'muz var. Oyunu böylece tamamladık. Hadi bakalım. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.